Evet arkadaşlar, bugün hepinizle birlikte Roblox fasion fo m us oynuyoruz. Ve e, konseptimiz e, <laughs> Kış kraliçesi ve e, kırmızı arkadaşlar. Konseptimiz buymuş. E, baba sordum, o yüzden biraz ses gelmiş olabilir. E, şimdi o zaman biz kraliçe yapacağız. Nasıl bir kraliçe yapmalıyım sizce? Hmm, üstlerden seçeceğim sanırım. Joker mi yapsam? Bence çok güzel oldu bu. Ee, biraz daha uzun yapalım bence arkadaşlar. Hatta epey uzun yapmamız lazım. Kırmızı bir kraliçe yapacağım. Telefon çok sıcak şu anda arkadaşlar. O yüzden <laughs> dokunamıyorum. Biraz yavaş gidiyorum. Hangisi daha güzel? Hayır ya, çok kötü. Abartılı yapacağım. Abartılı. Bakın bu çok güzel arkadaşlar. <laughs> Büyük kraliçe yapalım. Aslında prenses dese küçük yapardık. Daha güzel olabilirdi. Hangisini alabilirim? Hmm. Hangisi daha iyi olabilir? Ya daha yüz seçmedim, gözlüğe geçtim arkadaş. Kırmızı kraliçe yaptık. Yüzü de kırmızılar çok kötü ama. Şunların ikisi kırmızı, hiç sevmedim. İy, tatlı bir kırmızı yok mu ya? Sizce bu olsun mu? İyi, bence bu olmasın. Bu güzel görünüyor. Evet bu. Elma, Pamuk Prenses. Şimdi kırmızı rengi görünce, yani elma görünce aklıma Pamuk Prenses geldi. Ama o kraliçe değildi. Prensesti. O bir prenses. Hadi seçelim arkadaşlar. Ee, aksesuar takacağım.
Bence çok güzel oldu ama taç takalım ya. Kraliçe. Kraliçeye taç yakışır. Bulamadım arkadaş. Yere düşmüş. Nasıl yapıyorlar anlamıyorum. Her girdiğimde de böyle oluyor video dışında. Türk birisi <laughs> Türk buluyor diye bakayım. Türk birisini buldum. Bu Türk mü? Adı ne? Koşuyor ama göremedim. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ee, bence böyle güzel oldu. Ama ben bir şeyler takacaktım diyecektim. Sıra bitti. Of ya. Bu nasıl? Bu mu? <laughs> İki. Evet arkadaşlar, e, ben çıktım şimdi. Buna kaç verebilirim? Bu biraz <laughs> biraz yalnız. Biraz güzel olmuş. Emoji atıyor herkes şu anda. Bence buna da üç. Rekabetlik var. Eren Türk sanırım. Hmm, kaç varsa? İki. Keşke iki buçuk olsaydı. İki buçuk verecektim.
Tabii ki Türk çıkıyor. Bu güzel olmuş. Ama o kadar güzel olmuş. Aa, asla veremeden. Türk mü Türk değil mi anlayamadım şu anda şu ikisini. Aa, sıralamaya girmişiz. İkinci olmuşuz. Si ne demek? <laughs> Madam. Ee, ikinci olmuşuz. Yuhu. Ama ikinci ile üçüncü aynı şeyi aldı. Yani ikimiz de sekiz. Bu arada benim çok fazla yıldızım var. Virgüllerde. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay. Hep böyle diyorum. <laughs> e, çünkü kapatma düğmesini bulamadığım için uzatmaya çalışıyorum. Çünkü mobizen'i